Şampiyon Beşiktaş'ın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş Dergisi'nin Ocak sayısını okuduğumuz bu günlerde sizler için hazırladığımız özel içeriklere gelin hep beraber bakalım. Başkanımız Ahmet Nur Çebi'nin makalesiyle başlayan dergimizde geçen yılın en önemli konularından bir tanesine yer verdik. Olağan İdare ve Mali Genel Kurul toplantısına dair özel notları sizler için kaleme aldık. Zarafetini ustalıklarıyla birleştiren güçlü on bir kadın ve Kadınlar Ligi'nde karşılaştıkları ilk derbi mücadelesinde Fenerbahçe iki birlik üstünlükle yenen o zarafet dolu kadınlar. Hepsini sizler için kaleme aldık. Almanya'nın sert disiplininden Beşiktaş'ımızın şanlı tarihine, hayatımıza fırtına gibi giren Can Bozdağ'ın özel röportajı Beşiktaş dergisinde. Ne kadar şanslıyız ki içimizde böylesine erdemli gençler var dediğimiz cümleyle müsemma bir isim Berkay Vardar. Futbol Akademisi'nden Şampiyonlar Ligi'nde forma terlettiği hikayesinin tüm detaylarını Beşiktaş Dergisi özel röportajında anlattı. Ne kelimeler yeter ne de anlatmakla biter Beşiktaş'ımızla geçen yılları. Ama öyle bir isim var ki bu güzide yıllara tanıklık etmiş isim. Sayın Zülal Gök'ten bahsediyorum. Kendisi Beşiktaş'ımızın kulüp bina tarihini sizler için anlattı. Şerefinle oyna, hakkınla kazan mottosuyla yaşayan büyük Beşiktaş taraftarına yüz on sekiz yıllık fair play hikayelerini özel olarak kaleme aldık. Yıllar geçtikçe parlayan Beşiktaş iCrypex basketbol takımımızın en genç oyuncusu Yağız Aksu özel röportajıyla Beşiktaş Dergisi Ocak sayısında. Futbola virgül koymak isteyenler için spor dünyasının en unutulmaz düellolarını sizler için kaleme aldık. Ve daha nice nice Beşiktaş'ımızı yüreğimizde hissettiğimiz içeriklerle Beşiktaş Dergisi sizlerle birlikte.